Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar çantamı aldım. Harçlığımı da aldım. Artık okula gitmeye hazırım. Şimdi inelim böyle aşağıya. Şöyle. Evet. Bisikletle gidiyorum okula. Okul o kadar uzak ki arkadaşlar. Bisiklete çok yoruluyorum ama şöyle çıkacağız. Ne yapalım? Fakiriz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten böyle getto mahallede yaşıyoruz. Bugün gördüğünüz gibi her yerde işler falan var. Valla bir gün 35 yerinden bıçaklanacağım diye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Bisikletimi de çalacaklar bir gün ama o günden sonra anneme diyeceğim, anne artık bana bir tane araba alalım yani. Araba ben arkadaşlar çok uzak ya. Okulla ev arasında o kadar çok mesafe var ki. Ben bisikletle her gün gidip gele gidip gele 5 kilo veriyorum yani bir haftada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben 100 kiloydum. Şu anda gördüğünüz gibi 60 kilo falan kaldım. Neyse gidelim. Şöyle sabah zaten yollar bomboşken ben hızlıca gideyim. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım okul çıkışında görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz, ben çıkıyorum. Siz kendinize iyi bakın, ödevlerinizi yapmayı unutmayın ha. Neyse arkadaşlar bunlar biraz takılırken biz çıkalım şöyle. Vallahi çok yoruldum ya. Şöyle şuradan dönelim, eve doğru gidelim. Arkadaşlar bisikletime bindim tekrardan. Vallahi böyle çok yoruldum. Baksanıza artık bacaklarımı bile çeviremiyorum. Kaç dolarım var acaba yanında bakayım. Aa, 250 dolar var. Arkadaşlar kumbaramda biriktirdiğim paraları almıştım. Bir haftadır hiçbir şey yemiyorum okulda. 250 dolar biriktirdim. Şimdi gideceğim kendime böyle bir araba alacağım ama nasıl bir araba alacağım ben de bilmiyorum. Şöyle gidelim. Şuradan aşağı inelim arkadaşlar. Hurdalık var burada. Bu hurdalığa gideceğim, diyeceğim ki ben bisikletimi veriyorum. Bir de 250 dolar veriyorum. Bana ne verebilirsin diye soracağım arkadaşlar. Güzel bir araba versin bize. Ben onu modifiye edeceğim belki arkadaşlar. İllegal yarışlara katılabiliriz. Bu arada ben Murat, beni tanımıyorsanız söyleyeyim. Artık yeni serimizde beraberim. Bu kanalda sizinle daha çok maceralar yaşayacağız arkadaşlar. Aha. Selamünaleyküm abi. Bir dakika. O abi niye korktun ya? Selamünaleyküm abi. Nasılsın? Tamam ya. Allah Allah, alt tarafı geldik. Neyse. Hop, ah, tamam. Abi şey diyeceğim. Benim şu bisikletim var. Bir de 250 dolarım var. Ne verebilirsin bana? Demek 250 doların bir de bisikletim var. Aa, ne verebilirim sana? Sana bir tane Peugeot veririm. Olur mu? Olur abi, olur olur. Peugeot. Ne? Peki Peugeot ne? 306, 206, 207 ne? Vallahi sana 206 veririm. Bak kırmızı renkli mis gibi bir tane Peugeot 206'm var. Ama vallahi cıncık gibidir ha, cıncık gibidir. Oo mis gibi abi, tamam tamam, nerede hemen söyle gideyim alayım ben. Bir dakika. Velo getir bakayım şu Peugeot'u.
Tamam patron, getiriyorum. Evet, Peugeot 206 burada. Şöyle alalım. 206'nın da her yeri dağınık ama zaten 250 dolara anca bunu verebiliriz. Geldim usta. Usta burada araba. Patron al bakalım.
Getirdim mi 206'yı?
Yani şimdi ben sana verdim bu Peugeot'u. Ama bir hafta sonra geliyorsun bana 200 dolar daha veriyorsun. Çünkü bu araba 450 dolar, tamam mı? Bak ben senin ismini alıyorum. Senin ismin neydi bakalım, söyle bana. Murat abi, Murat. He, 200 dolar. He, tamam. 450 dolar dedin. Peki abi, tamam. Getiriyorum. Haftaya getireceğim ben sana 200 dolar, merak etme. Tamam bakalım Murat, sen getirirsin, ben sana güveniyorum. Evet arkadaşlar.
Oha, kendimize bir tane Peugeot aldık. Bir dakika, bakar mısınız şuna? Arkadaşlar şunun içine bakar mısınız? Çok güzel ya. Evet, kendi bir Peugeot 206 mı oldu arkadaşlar? Artık bundan gidip gelebileceğim okula. Allah, ne oldu lan, kamera bozuldu. Bir dakika ben düzelteyim. Vay, böyle oldu arkadaşlar. Biraz böyle gidelim. Yalnız mükemmel oldu ya. Şöyle bir hızlanalım bakalım kaçta gidiyoruz. 200 değil yani, nereden çıktı? 244 ile gidiyoruz. Şöyle bir 360 yapmamız yok mu? Oy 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 arkadaşlar, 406 ya, 450 dolara böyle bir Peugeot aldım. Şimdi gidelim bir modifiye ettirelim şunu. Bir tamponu falan yaptıralım arkadaşlar. Ben böyle binemem ya. Şuna bakar mısınız? Evet. En iyisi arkadaşlar ben internetten sipariş edeyim. Çünkü burası bize bayağı bir pahalıya patlayabilir. Buradaki modifiyeciler çok pahalıya modifiye ediyor. En iyi biz kendi evimizde arkadaşlar her şeyini, tamponu falan alalım. Şimdi gidelim eve doğru, sonra kendi arabamızı tamir ettirelim. Arkadaşlar mahallemize giriş yaptık şöyle. Kimseye rahatsızlık vermeden girelim. Aynen şuraya arkadaşlar hafiften girelim. Evet, evimize geldik. Artık garajımızın bir anlamı olacak. Şöyle çekelim. Vay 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 vay. Arkadaşlar artık bizim de bir arabamız var. Yalnız kapısına bakar mısınız? Kapısı nasıl açılıyor? Arkadaşlar eski sahibi çok güzel modifiye etmemiş ama kapılarını falan değişik yaptırmış. Şimdi bir dakika, ben internetten hemen sipariş edeyim. Şunun parçalarını gelsin takalım arkadaşlar. Tamam. Şuraya yerleştireyim. Tak tak tak, tamam. Yerleştirdik arkadaşlar. Arka plastiği de yerleştirdik. Şimdi şu önüne bakar mısınız? Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar benim arkadaşım okuldan demişti ki akşam bir yarış olacak, ona gelir misin falan demişti. Benim arabam yok, nasıl geleceğim falan demiştim. Olsun takıl, belki oralarda beğendiğim bir araba olur alırsın falan demişti. Ben de tamam belki gelirim falan demiştim. Arkadaşlar şimdi gidip ona sürpriz yapmamız yok mu? Şimdi ilk önce gelelim şöyle geri geri. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birkaç kit de aldım. Kitte arkadaşlar şey vardı, arabayı basıyordu, biraz da motorunu güçlendiriyordu. Şöyle yola çıkalım, otobana inelim en iyisi arkadaşlar. Şuradan otobana gidelim hemen. Vay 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 vay. Mükemmel ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Biz bunu biraz daha para kazanırsak daha güzel modifiye edebiliriz. Dur amca çekin. Az kalsın çarpıyordum ya. Bir dakika bakalım şimdi kaç yapacak arkadaşlar. Biraz otobanda hız testi yapabiliriz arabaya. Şöyle arkadaşlar gidelim. 156, 160'a çıkmaya başladı arkadaşlar. 133 yapıyordu önceden.
Allah, oy çok kötü, çok güzel kurtardık ama var ya. Araba güzel arkadaşlar. Araba çok güzel bakın. Çok iyi gidiyor. Şöyle of, o tam bir otoban faresi ya. Bakın bakın bakın, Tofaşlı'ya bakın. Tofaşlı'yla yarış yapalım mı bir? Şşt, lan gel bakayım buraya. Gel gel. Senin bir anahtarını alayım da arkadaşlar. Şşt, ne haber lan? Var mısın 500 dolarına? Oğlum hayatta kazandım 500 dolar olacak lan. En kolay 500 dolar olacak. He sen öyle san. Hadi bakalım, var mısın 500 metresine arkadaşlar? Hadi bakalım 500 dolar kazanacak mıyız? Oha bir dakika lan. Lan ne oluyor? Tofaş'a bakın, uçuyor Tofaş. Yoksa bunu görmedin mi? Arkadaşlar. Aa, geçtim vallahi geçtim, Tofaş'ı geçtim. Oy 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 arkadaşlar, Tofaş'ı nasıl geçtim? Neyse o bana şimdi 500 doları gönderir arkadaşlar. Çok güzel yarıştım ama ya. Yani ben böyle yarış görmedim. Yol tutuşuna falan bakar mısınız? Peugeot 206'nın performansı nedir böyle? Çok güzel bir 500 dolar kazandık arkadaşlar. Şimdi akşam olmasını bekleyelim ve şu modifiye yarışmasına gidelim. Ya da illegal sokak yarışlarına diyebiliriz ona arkadaşlar. Of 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 of, nasıl gidiyor ya? Bu Peugeot 206'ya ne motor koydunuz arkadaş? Şunu çok merak ediyorum. Şimdi girince arkadaşlar kesin bir yarışı kazanmamız lazım. Yoksa bu akşam geçmez arkadaşlar. Geldik şimdi, nerede bunlar? Buradalardı. Şöyle arkadaşlar, vay vay vay. Oo, selamünaleyküm, bir dakika. Biz de bunların yanlarına çekelim arkadaşlar. Şu girişin öne çekmeyelim ama şu kenar tarafa doğru şöyle geri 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 geldim. Vay vay vay. Arkadaşlar bunların arabaları çok güzel ha. Bir dakika bakalım. Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Oğlum sen ne yapmışsın lan? Yine pamplandın mı arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? Şşt, Kerem nasılsın? Kardeşim basmışım amino asiti. Az önce bir spor yapmışım var ya. Of bir pamplandım. Vallahi iyiyim kardeşim. Gördüğün gibi arabaları topladık. Bir yarış yapacağız şimdi. Sen de gelmek ister misin? Bakıyorum da araba almışsın kendine. Ne aldın? Vallahi işte biz de bir Peugeot 206 falan aldık. Yarışmak için başlangıç olsun diye aldım. Okula gidip geliyorum falan. Şimdi bir yarışa katılayım dedim. Belki geçerim siz falan ha. Ne dersin? Vallahi o biraz zor da bakarız. Neyse gir bakalım, ilk yarış seninle olsun hadi. Oo, ilk yarış arkadaşlar, heyecanlıyım şu anda. Bir dakika girelim. Vay vay vay, Peugeot 206 ile yarış kazanabilecek miyiz sizce arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Ama paralı olacak değil mi? Parasız yarışmam ben. Tamam ben yarışırım bununla ya. Onun ne işi var? 500 dolar alırım ben bundan. Allah ayağım kaydı. Bir dakika. Murat da değil mi onun adı? Şöyle bir havamızı atalım. Allah. Şöyle dönelim şuradan. Murat ne yapıyorsun lan?
Sana bakmaya gelmiştim ama neyse arkadaşlar binelim hadi bakalım, çok heyecanlandım şu anda. Nereye kadar yarışacağız? Kaç kilometre yarışacağız? Bak şimdi internete gir, şu uygulamayı aç. Hemen giriyorsun internete aç. Heh, tamam yükledim yükledim. Hadi bakalım başlayabiliriz. Haritada gözükecek değil mi artık? Aa, gözükmeye başladı. Hadi bakalım arkadaşlar. 3, 2, 1, başla. Lan arkadaş, Allah arkadaşlar inşallah polisler kovalamaz bizi. Oha, nasıl gidiyor lan o araba? Şuna bakar mısınız arkadaşlar, uçuyor. Yalnız biz de arkasından gidiyoruz derken oy geçmeye başladık. Bu nasıl bir arabadır ya Rabbi. Arkadaşlar bu benim ilk arabam değil. Önceden araba sürmüşlüğüm vardı. O yüzden çok güzel gidiyorum. Bu arada 180 falan basıyor bu Peugeot arkadaşlar. 300'ü görür ileride ya. Benden söylemesi size. Çok güzel arabaymış. Şöyle gidelim, rampadan falan atlayalım. Oo, of. Atlayışa bakar mısınız ya? Bir dakika. Şöyle bekleyelim de gelsin arkadaşlar. Çok geride kaldı. Neyse arkadaşlar biz kazandık zaten. Şöyle gidelim, geri dönelim. Arkadaşlar çok fena gitmedik mi ama ya? Şöyle geri gidelim. Vay vay vay. Ya Peugeot sen neler yapıyorsun ya? Arkadaşlar bu Peugeot'u ben bırakmam. Vallahi de bırakmam. Şöyle gidelim. Arkadaşlar acaba diğer arkadaş nerede? Gidelim ona biraz hava atalım ya. Sen nasıl araba kullanıyorsun falan diyelim. Altındaki arabayla beni geçemedin falan diyelim. Şuradan gidelim. En son buradan gelmiştik değil mi? Aynen. Hadi bakalım o da orada mı acaba? 200 görüyoruz ya. Oy oy of. Frenleri de çok iyi ha. Arkadaşlar bu arabanın frenleri bazen tutmayabiliyor. Lan ne yaptın sen Murat? Nasıl geçtin lan beni? Şöyle arkadaşlar geçeyim. Ya Allah kaybettim ya, Allah kahretmesin. Murat sendeki araba ne yemiş ya böyle? Allah çok güzel uçuyorsun kardeşim. Kaça aldın bakayım söylesene. Ne motoru var bunun altında? Aç bakayım az bir. Hop hop çekin, ne yapıyorsun ya arkadaşlar vallahi. Şimdi babamıza bir şeyler yapacak. Ya tamam tamam hadi sen 500 doların arkadaşlar zaten bunun gitti. Şöyle gelirim. Vay. Şimdi hanginiz yarışacaksınız? Madem kazandın şimdi benim şu Diablo ile yarış bakalım. Diablo'yu geçebilecek misin? Benim arabamı geçebilen bir araba göremedim şimdiye kadar. Şurada bir dönelim de görsün. Hoppa, el freni de böyle çekersem beni geçemezsiniz. Gel bakalım Murat, beni geçebilecek misin görelim. Farlarım falan da böyle açılır. Şöyle lastikleri yakalım da iyi kalkış yapalım. Oha cidden arkadaşlar bunun bir sıkıntısı var gibi. Bir dakika, ne oluyor ya? Hayır hayır hayır. Ben buna ne iş? Şöyle arkadaşlar gidelim. Ya çekil. Oha arkadaşlar tekerleklerinden artık alev çıkmaya başlamış. Arkadaşlar bu akşam 1000 dolarım oldu. Bakalım bununla beraber 1500 dolarım olacak mı? Hadi bakalım. Nost'u açmam gerekebilirse açarım arkadaşlar. Vay mükemmel kalkış yaptı ama ben bunu geçebileceğimi düşünüyorum. Sonuçta altındaki araba Peugeot 206 ve turbolu ve ayrıca modifiyeli ve pilot olarak da Murat sürüyor. Bence geçeriz arkadaşlar. Ayrıca bu adam biraz... Oha ne yapıyorsun lan? Oha arkadaşlar bir dakika, geç geç geç. Nasıl gidiyor arkadaşlar bu adam? Bu adamın sürüşünde bir şey aksilik var he. Bu adama göz kulak olun arkadaşlar. Bu adam çok fena kaza yapacak birazdan. Çok belli.
Biz de kaza yaptırmayacak. Bak bak ne yapıyor oğlum arkadaşlar, bu adamda bir şeylik var ha. Kesin bir şeylik var. Bu adam polis bu akşam bırakmaz. Cidden bırakmaz ama ben kaçarım. Evet arkadaşlar, artık bunun gelme ihtimali yok ve 1500 dolarımız oldu. İşte böyle yarış kazanılır be. İşte böyle kazanılır arkadaşlar. Nereye kaçtı o? Neyse gidelim de konuşalım onunla. Vay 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 arkadaşlar, ikinci yarışımızı da tamamladık ve bugün toplamda 1500 dolar elde ettik. Bakalım şunu da yendiğimizde 2000 dolarla eve dönebiliriz. Lan Murat, seni yemeye geliyorum oğlum. Sen benim arabamla bana nasıl kaza yaptırırsın, seni şimdi bitireceğim. Önüme kırdı, beni kaza yaptırdı. Neredesin Murat? Bu arabanın bedelini ödeyeceksin. Arkadaşlar ne yaptığını görüyor musunuz? Arabanın her yeri paramparça oldu. Bakın kapanmıyor bile. Kapanıyor ama tam kapanmıyor. Murat, şimdi yedim seni Murat. Gel bakalım buraya. Kesinlikle benden kaynaklanan bir sorun yok. Gördünüz mü? Arkadan vurdu bana, beni çarptırdı. Gel buraya Murat, gel buraya. Neredesin? Ha, neredesin? Arkadaşlar bizim bunu dönmem lazım. Murat, Murat. Gel bakayım buraya. Ha? Demek sen bana kaza yaptırırsın ha? İn bakalım lan aşağıya. Seni döveceğim oğlum. Gel buraya. Senin bu araban var ya, hurdanın teki. Sen bana çarpmasan kazanıyordum ben. Kazanıyordum. Ya dur, ne vuruyorsun bana arkadaş? Ya oğlum arkadaşım ne vuruyorsun? Sen kendin kaza yapmadın mı? Ben arkadan geliyordum. Sen de kaza yaptın orada.
Murat sen var ya arabaları vurup vurup kaza yapıyorsun. Kaza yaptırıyorsun. Ondan sonra geçiyorsun he. Böyle olmaz. Böyle sokak yarışı olmaz. Bak böyle olursa çok fena şey olur. Ver bakayım adama parasını. Üstüne bir de kaza yaptırdın ama ver bakayım o 500 doları.
Ya arkadaşım deli misiniz nesiniz ya, Allah Allah. Ben gidiyorum, ben sizinle yarışmıyorum. Hem kendiniz kaza yapıyorsunuz hem de bizi şey yapıyorsunuz. Giderim ben size konuşmam bir daha ya arkadaşlar, görüyor musunuz ne yapıyorum? Gel lan buraya, seni ben yakalamazsam adım. Daha adını söyleyemiyorsun, gelmişsin bana laf yapıyorsun ya. Bak hala laf yapıyor, gel lan buraya. Aha kavga var, vallahi benim onu dövmem lazım. Gel lan buraya. Murat'ı döveceğim, zaten kaybettim. Benim bu çocuğun arabasını vurmam lazım. Beni geçti, çok sinirlendim.
Kavga çıkmasa benim arabamı da yenecekti. Böyle olmaz, benim şunu dövmem lazım. Yoksa beni de yenecek. Gel bakayım buraya Murat.
Hadi bakalım, hepsimizi kaybettirdik. Vallahi kaybettirdik. Oh be. Arkadaşlar izimizi kaybettirdik ama yarın okula gidemeyiz. Çünkü bu çocuk beni döver okulda. O yüzden ben bir an önce gideyim eve yatayım. Şunları bir örtüyle falan kapatayım ki bulamasınlar aracı. Yalnız arkadan falan hep vurdular ya. Arabanın önünü hep mahvettiler. Neyse ben bunu arkadaşlar gider yarın tamir ettiririm. Sonuçta elimde 1500 dolar var. Zaten araba 250 dolar almışız. 1500 dolara neler neler yaparız arkadaşlar. Böyle düşünün.
Şimdi evimiz neredeydi ya? Biz nereye çıktık? Bir dakika. Neyse evimizi bulalım arkadaşlar şimdi. Neyse geldik mahalleye. Vallahi akşam olmuş. Bir dakika şu ışıkları kapatalım da bizi anlamasınlar. Şöyle girelim içeri. Bunlar hala sokaktalar vallahi arkadaşlar. Allah yanlış yere girdik. Bir dakika bir dakika, burası değil burası arkadaşlar. Şöyle gidelim. Annemler hala oturuyor. Neyse biz şöyle duralım burada. Tamamdır. Evet arkadaşlar hallettik sorunu. Tamamdır. Mis gibi oldu şu anda, bakar mısınız? Çok güzel oldu. Evet ben bunu bir örtüyle kapatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere, akşam oldu zaten. Yediğim ödevlerimi falan yapayım. Birkaç ödevim var. Hem 1500 dolarla arabalara neler yapacağımızı da bulabiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Murat'ın hayatının devam etmesini istiyorsanız da yine abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, sizi çok seviyorum. Bay bay.